Birkaç yıl önce Bill Gates'in konuşmacı olduğu bir toplantıda konuşmacılardan biri Bill Gates'e bir soru sordu. Dünyanın en zengin insanlarından biri olarak kızının fakir veya sıradan bir adamla evlenmesi konusunda ne düşünüyorsunuz? Bill Gates şöyle cevap verdi. Öncelikle zenginlik banka hesabınızda çok paranız olması demek değildir. Zenginlik öncelikle zenginlik yaratma yeteneğidir. Örnek olarak piyangoda veya diğer şans oyunlarında 100 milyon kazanan kişi zengin değil, çok parası olan fakir bir kişidir. İşte bu yüzden piyango milyonerlerinin %90'ı 5 yıl sonra fakirleşiyor. Ayrıca parası olmayıp zengin olanlar da var. Mesela pek çok girişimci. Paraları olmayabilir ama finansal zekaları gelişiyor ve bu da gerçek zenginliktir. Zenginle fakir arasındaki fark nedir? Eğer bir gencin okumaya, yeni şeyler öğrenmeye, kendini sürekli geliştirmeye çalıştığını görürseniz o zengin bir adamdır. Ve eğer bir genç adam devleti suçluyorsa, bütün zenginlerin yoksul olduğunu düşünüyorsa, sürekli onları eleştiriyorsa o adam fakirdir. Zenginler ihtiyaç duydukları tek şeyin bilgi ve birikim olduğuna, ancak o zaman zirveye çıkabileceklerine inanırlar. Fakirler başkalarının kendilerine para vermesi gerektiğini düşünürler. Dolayısıyla kızım fakir bir adamla evlenmez dediğimde paradan bahsetmiyorum. Ben o kişinin servet oluşturma yeteneğinden bahsediyorum. Gerçek şu ki suçluların çoğu fakir insanlardır. Parayı görünce çılgına dönüyorlar ve nasıl kazanacaklarını bilmedikleri için hırsızlık veya saldırı gibi yollara başvuruyorlar.